Elinden getir, ben harçlığına razıyım. Ama yeter ki kazancını haram karıştırma. Evet. Rabbim helal kazanç nasip etsin. Hemen şuraya park ettim. Şu beyaz arabanın yanına park etmiştim. Oradan hastaneye gidiyordum. Çok acılı bir günümdü. Annem çığlıklar içindeydi. Orada bana denk geldi. Kim bilir kaç kişi yanından geçti ama <laughs> nasip bizimmiş demek ki.
Ben de bekliyorum.
Evet yavrum. Ne kadar varmış efendim?
Allah yok ya.
Yok yavrum yok. O değil. O değil yavrum. Ya biraz önce bana sordular onlar. Onlar bana sordular yavrum. Hatta görüştük onlarla. O değil yavrum. O bir maaş kadar bu. Benim değil. Ya belki bazılarına çekirdek parası ama bazılarına da değil mi bayram parası. Çantalarının bir ucuna mutlaka telefon numarasını koysunlar. Beni de uğraştırmasınlar fazla. Ya burada bir yaşlıda bir emekli parası kadar var. Annemin randevusu vardı. Arabamı park ettim Hasan'ın hastanenin dış kapısına, dış kısmına. Oradan yürürken eczanenin karşısında evet bir miktar para buldum. Fakat 3 günden beri arıyorum, sahibine ulaşamadım. Eczaneye telefon numaralarımı bıraktım. 3 tane eczaneye bıraktım. Hastaneye bıraktım. Karakollara bıraktım. Ama şu ana kadar bir cevap gelmedi. İnşallah buluruz. Sahibini bulursam sevineceğim. Ama benim tahminlerim bir yaşlı ablamızın olabilir yani. Çünkü çantası pek asortik değil. 9 sene önce de böyle bir şey bulmuştum. Bir çanta altın bulmuştum. Onu bulana kadar 6 ay geçti. En sonunda Müge Anlı'da teslim ettik elhamdülillah.